Teşekkür ederim.
Şey ha? Buradan olduğu gibi bayrağın bir ucundan benim gibi indirip kaldırabiliyor. Böyle bir yer olmaz. Yer nasıl abla, beğendin mi yeri?
Çok güzel.
Güzel değil mi? Yine esnek. Bundan güzel bir yer var mı? Tamamen el emeğiyle yapılan hizmet. Değil mi? Girişe al, mandalinaya veririm ismini. Millet Çıplak elle. Ay.
Hasan orada beni de çekeceksin yoksa bu seni vurur.
İşte bütün yorgunluğumuzu aldı. bin dokuz yüz doksan dört yılında İstanbul'da ikamet ederken Sayın Cumhurbaşkanım Recep Tayyip Erdoğan başlatmıştır bu aşkı. O zamanlar e, çocuktuk tabii. E, malum İstanbul'un çok büyük sorunları vardı. Su sorunu, ulaşım sorunu, sağlık sorunu ve e, onun anısını yaşatmak adına böyle bir işe kalkıştım. Bundan önceki nesil bize miras olarak eserler bıraktı ve biz bu eserleri e, gördükçe, izledikçe e, bırakılan eserin değerini bıraktıran kişi anın, anısına e, anlamış olduk. Ben de istedim ki bundan sonraki nesil benim bırakmış olduğum eserlerle o bırakmış olduğum insanın değerini bilsin istedim. Yaklaşık işte bir buçuk yıl oldu bu e, vaziyete getirmem. E, ortalama üç yüz tane bir fidan dikildi. İşte şu an Rize vilayetinin en büyük Türk bayrağını göklerde dalgalandırıyoruz. E, gecemi gündüzüme kattım. Yani burada e, yeri geldi iki saat uykuyla çalıştım. Yeri geldi el arabasında uyudum. Ama bunu en kısa zamanda bu millete sunmak istiyorum. Yani benden sonraki nesil Recep Tayyip Erdoğan kimdi ki bu onun aşkına bu dağları deldi. Ferhat'la Şirin misali. Şimdilik ikinci odaya başladım. Ee, biraz hızlı ilerliyorum. Yani şimdi e, siz de gördüğünüz gibi toprak olan yer yok. Tamamen böyle e, taş, tamamen işte oymayla bir nevi e, uğraştırıcı. Yani günde otuz santim gittiğim de oluyor, bir metre gittiğim de oluyor. Kurbana kadar e, Allah izin verirse dört tane odayı bitirmek hedefim var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.